Ben size şeffaf yazı nasıl yapılır göstereceğim. Onu göstereyim. Şimdi yeni proje dedik. Burada. Buradan hemen böyle rastgele bir şey seçiyoruz arkadaşlar. Bunu şöyle istediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Şu bitişi siliyoruz. Şimdi arkadaşlar şöyle en sona gidiyoruz. Bakın şunu seçiyoruz. Şunu. Bekleyin, biraz kırmızıya göremezsiniz kırmızı renkle. Şuna. Ona girdik arkadaşlar. Sonra burada renk yazısı var. Ona tıklıyoruz. Buradaki renk dur göstereyim yine. Buradaki gökkuşağı rengine tıklıyoruz. Bunu yeşil yapıp şu en sonuna kaydırıyoruz, tamam mı? Şimdi görüyorsunuz burada yeşil yok değil mi? Şöyle ekranın ortasına dokunup aşağı kaydırdığınız mı yeşil ekranımız geldi. Şimdi istediğiniz böyle herhangi bir şeyi yazıyorsunuz. Metin ekleyip. Mesela ben buraya rastgele bir şey yazacağım. Evet arkadaşlar, şeffaf yazı yazıyoruz. Yani şeffaf yazı derken siz başka da yapabilirsiniz. Burada durun hemen göstereyim. Şurada kalın italik var. Stillere girdiğimizde ona tıklıyoruz. Sonra buradaki B harfine tıklıyoruz. Sonra şey yapıyoruz. En sona götürüyoruz şöyle. Evet arkadaşlar, bunu en sona götürdük. Şimdi yapacağımız şey yazıya girdik mi? Buradan hemen şunu şimdi bunu böyle yaptık arkadaşlar. Biraz unutmuşum. Şimdi hatırladım. Kaydediyoruz arkadaşlar bunu. Kaydedilmesini bekleyelim biraz. Evet, kaydedildi. Şimdi yeni proje diyoruz. İstediğimiz herhangi bir videoyu alıyoruz. Ben burada Neymar'ın şu fotoğrafını almak istiyorum. Aldım fotoğrafı. Şunu iyice uzatalım arkadaşlar. Şöyle. Şimdi burada bindirme diyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şuna tıklıyoruz. Bindirme ekle, bindirme ekle diyoruz. Buradan o yaptığımız buradan videolara girip o yaptığımız videoyu seçiyoruz.
Antep'te.
Bindirme diye. Şimdi o videoyu seçtik. Bakalım o videoyu ben kaç? O
Burak bizim Umut var ya, Umut.
az.
Onun arkadaşı. O uçağı.
Şöyle. Değil.
Evet. Suriyeli. Ömer.
Evet oldu. Şimdi şeffaf yazı yazıyor ya. Şimdi bindirmeye giriyoruz yeniden. Bizim şu bindirmeye tıklıyoruz. Tıkladık. Burada bir şu var bakın. Sizde kesme de yazabilir. Ben de arka planı kaldır yazıyor. Bakın burada. Ona tıkladık. Sonra burada kroma anahtar yazıyor. Ona tıkladık. Burada renk seçici yazıyor. Bunu beyaz yapmayın arkadaşlar. Bunu yeşille tutun. Beyaz yaparsanız olmuyor. Bunu yeşille tutun. Sonra yoğunluğu 100 ve gölgeyi de 100 yapıyoruz arkadaşlar. Yaptık. Şimdi tik işaretine tıkladık. Şimdi bindirmeye, hala bindirmeye giriyoruz. Girip burada en başta bakın şurada bir tane yer var. Birleştir diyor. Size başka bir şey yazabilir. Bazı kişiler de böyle yazıyor. Birleştire tıklıyoruz. Burada bindirme var arkadaşlar. Bindirmeye tıklıyoruz ve işte şeffaf yazımız orada. Bu şeffaf yazıyı nasıl hareket ettireceğiz onu göstereceğim. Bindirmeye girip şuraya şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi şunu en baştayken şuraya atıyoruz. En sona gidiyoruz. Bir dakika, tam en son değil. Arkadaşlar şöyle çekiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar yaptık bakın. Hemen size göstereyim nasıl olduğunu. Bu ne lan? Ha tamam, yukarıdaki şeffaf değil gibi gözüküyor. İşte arkadaşlar bu video bu kadardı. Nasıl olmuş siz puanlayın. Siz de artık yapabilirsiniz ve bay bay. Kapatamadım.